Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ekran koruyucu uygulayacağız. Çünkü şöyle göstereyim size. Ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum ama ekran koruyucum parçalandı. Çünkü oğlum bunu aldı, cam masaya vurdu. Allah'tan sadece ekran koruyucu gitti. Onun dışında bir hasar yok. Ama mecburen ekran koruyucu takmak lazım. Ben bunu Amazon'da gördüm. Şöyle reklamında falan şey yapıyorlar işte, telefonun üstüne toz atıyorlar. Onun üstüne uyguluyorlar. Yine de toz kalmıyor altında falan gibi. Hani bir deneyelim dedim. Böyle ilginç bir şey olunca da hani videosunu da çekeyim dedim. Normalde hiç böyle şeyler yapmam. Ben aslında bunu şey için arıyordum. Yani bunların biliyorsunuz şablonu var. Şablona doğru koyuyorsunuz. Hani kenarlarına taşmamış ya da böyle düzgün oturtmuş oluyorsunuz ekran koruyucuyu. O hevesle ben bunu tercih ettim ama öyle bir özelliği de olunca dedim en azından böyle bir video yapayım. İhtiyacı olanlar da bu tarz şeyleri değerlendirmiş olurlar. Ben öyle üstüne toz falan atmayacağım çünkü o videoda gördüğüm kadar güvenmiyorum, yalan söyleyemem. Ama fiyatı falan da uygundu, fena değildi. Marka model belirtmiyorum. Sadece bunlar işe yarıyor mu yaramıyor mu ondan bahsedeceğim. Çünkü aşağı yukarı marka model değişse de aynı şeyi satıyorlar. Siz kendi araştırmanızı yaparsınız. Ben bu satın aldığımın linkini koyarım. İster alırsınız oradan, ister almazsınız, ben bilemem. Çünkü link koyduğum zaman zannediyorlar ki linkten para falan kazanacağım. Ben öyle link paylaşmıyorum zaten, sevmiyorum da. Dediğim gibi siz kendi araştırmanızı yaparsınız. Böyle üstüne bir tane etiket falan yapıştırmışlar ama altında bir şey yazıyor. Mesela neymiş? Kitbox, kolay kurulum vesaire. Böyle bir şey. Şöyle göstereyim. Türkçe vesaire biraz var. Geriye kalan İngilizce. O biraz saçma. Mesela şurada kolay kurulum yazıyor. Altındaki her şey İngilizce vesaire. Ama videosu falan olduğundan zorlanmazsınız. Ben de şimdi deneyeceğim bakalım. Şöyle üst üste de bant yapıştırmışlar. Altında ne var? Onu da göremedim. Neyse, çok önemli değil. Bunu atalım. Şimdi bunu bir açalım arkadaşlar. Şöyle inşallah açabilirim. Şöyle açalım. Burası da aslında toz bakımından yoğun ama yapacak da pek bir şey yok. Şunları kutuya koyalım. Kutu şöyle gitsin. Ben yanıma videosunu da çektiğim şu ekran temizleme zımbırtısını aldım. Cam sil yani. Şu bezlerle de filan sileriz. Şöyle koyayım, şu deri gibi, bu daha iyi. Şimdi arkadaşlar üzerindekini bir çıkaralım. Bu zaten haritaya döndü. Ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum ama şu kılıfı da çıkarayım. Bu on dört Pro Max ama markaya çok takılmamak lazım ya da modele diyelim. Şunu bir temizleyelim. Normalde dediğim gibi reklamlarında falan, daha doğrusu o satış sayfasında gösterdikleri reklamı söyleyeyim. Orada böyle üstüne bir şeyler atıyor. O şekilde yapıyor. Yine de toz kalmıyor ama ben çok güvenmedim açıkçası. Yine de bir güvenlik önlemi olur o da. Şimdi şunu alalım. Burada da silme şeyleri var. Onlarla da silelim.
Şu bir ıslak olur genellikle, iki de kuru olur ama genelde çok bekledikleri için bunların ikisi de kurumuş oluyor. Bununla da silelim. Söylediğim gibi özellikle bir marka söylemiyorum. Benzer mantıkta aşağı yukarı hepsi aynı olur. Zaten baksana yarısı Türkçe yarısı İngilizce yani. Şöyle temizleyelim. Yine de toz kalıyor var ya, acayip burada toz var. Şimdi şöyle yaptık. Bunun söylediğim gibi altında şey var, şablon. Şöyle çıkaralım. Bunu ne yapıyorlar bilmiyorum. Bak şu kısım ne işe yarıyor anlamadım ama şu şablonu oturtalım. Böyle sağa sola kaymaması için. Şöyle üstündeki tozları tekrar bir alayım. Şimdi arkadaşlar şu kısım üst kısım, bu kısım alt kısım. Zaten şöyle bir ok var buradan işte dokunmak için filan. Böyle koyuyorsunuz bunu. Tamam mı? Altına da o köpük gibi şeyi koyduk. Buradan bunu çekiyorsunuz. Bakın böyle şöyle çekiyoruz. Çektik. Şuraya bir kere bastırıyorsunuz. Sonra bırakıyorsunuz. Ben videoda gördüğümü yapıyorum. Zaten kabarcığın azaldığını göreceksiniz. Bakalım. Şurada az bir şey kaldı. Şimdi bunu çekelim. Burayı bir silelim. Bakın o da gidiyor. Bayağı bir gitti. Sanırım şu an kabarcık vesaire kalmadı. Şunu kapatalım. Ben zaten ekranı bayağı bir temizlemiştim ama toz da görünmüyor yani. Şurada da biraz kabarcık var. Onu da temizleyelim. Bakın uygulaması bu kadar kolay. Çekerken fazla bastırmamanız lazım sanırım. Çünkü ben biraz bastırdığımdan zor geldi. Mantığı böyle. Ekran koruyucuyu takmadan bu altını silmiş oluyor şöyle. Buna yapışıyor. Ekran koruyucu da bunun arkasından devam ediyor. Sonra da kabarcığını alıyorsunuz. Olay tamam. Güzel bir mantık. Uygulaması da kolay. Bakın şöyle şablon. Bu telefonun altına geliyor. Şurası ne işe yarıyor anlamadım bak. Bunu bilemedim vallahi. Bunu da böyle telefonun üstüne koyuyorsunuz. Şöyle. Tık. Tık. Sonra çekiyorsunuz. Buraya da basıyorsunuz. Kendi zaten yayılıyor. Bence güzel de oldu. Bakın şöyle göstereyim. Ben şu an toz göremiyorum. Bayağı iyi oldu sanki.
Değil mi? Sağlamlığını falan da kullanınca göreceğiz. Ama şeffaflığı falan güzel. Yansıma yapıyor tabii ki. Yani ekranın normal yansımasından daha fazla yapıyor. O da artık idare edilecek. Çünkü yansıma yapmayanlarda da şöyle bir durum var. Onlar da işte benim elimde böyle hoş bir şey bırakmıyor, his bırakmıyor. Böyle tırtıklı gibi sanki zımpara kullanıyormuşsun gibi. Tam sağdan soldan milletin bakmaması için iyi oluyor ama ben çok onları sevmiyorum. Benim sevmediğim bir de şey var. Mesela bu ekran koruyucular şu kamerayı falan da kapatıyor ya. O mesela işte dediğim o zımpara gibi olan ekran koruyucularda burasını boşluk bırakıyorlar. Çünkü onlar biraz daha koyu olduğundan kamerayı bayağı etkiler. Aslında bu da etkiliyor ama bunlarda boşluklu olanı ben çok görmedim. Varsa beni de bir uyandırırsınız. Şu an için güzel oldu gibi. Fiyatını da size söyleyeyim. Ben bunu on dört Pro Max için yüz elli dokuz nokta doksan yani yüz altmış liraya almışım. Aşağı yukarı tüm hepsi de bu ayarda yüz liraya var, doksan liraya var ama böyle şablonlu falan bir şey istiyorsanız genellikle en ucuz bu ayarlarda, hiç fena da değil. Baktığım kadarıyla toz falan da yok. Güzel. Şimdi kılıfımıza da takalım. Olayımız budur arkadaşlar. Size bu ekran koruyucuyu göstermek istedim. Çünkü çalışma mantığı hoşuma gitti. Böyle dediğim gibi önden şu şey temizliği yapıyor. Arkadan da ekran koruyucuyu uygulayıp o şekilde size telefonu teslim etmiş oluyor. İhtiyacınız varsa ve böyle şeyleri uygulamada zorlanıyorsanız bunu kullanırsınız. Şunları falan ben genelde atmıyorum. Neden derseniz ben normalde ekran koruyucu da atıyorum. Başka bir ekran koruyucu aldım. Şuraya koyuyorum. Tamam mı? Buradan böyle soyuyorum ekran koruyucuyu. Hemen tık diye oturtuyorum şeye, telefona. Hani bunu şablon gibi yine kullanmaya devam ediyorum. Böyle bir şey isterseniz de kendiniz kullanırsınız. Ben dediğim gibi böyle kullanmaya devam ediyorum. Hani kullanmam öyle derseniz, yenisini alırım derseniz de atın gitsin. Şimdilik anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.